Evet, Londra'dan merhabalar. Uzun süredir yapmadığımız yayınları yapmak için sabahın erken saatlerini seçtik. E, haber değerinde bir olayla karşımızdayız. İngiltere'de e, büyük bir e, petrol krizi var. Yani petrol krizi dediğimiz olay e, bir ülkeyle İngiltere arasında olan bir kriz değil. E, alışık olmadık bir durum. Ülkede benzin ve mazot yok. Benzin mazotun olmamasının en büyük sebebi e, ülkenin Avrupa Birliği'nden çıkması ve bunun sonucunda e, kamyon şoförlerinin olmaması. Yaklaşık İngiltere'nin yüz bin kamyon şoförüne ihtiyacı var. Bu yüz bin kamyon şoförü daha çok Avrupa kökenli insanlardı. Özellikle işte Balkan ülkeleri, Bulgaristan kökenli insanlardı. İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra bu insanların birçoğu kendi ülkelerine döndü. Zaten İngiltere'de Brexit'le beraber bunu istiyordu. Bu göçmen akınını durdurmak istiyordu. Özellikle Avrupa'dan gelen göçmen akınını durdurmak istiyordu. Ee, ve bunun için Brexit'e gitti. Zaten Brexit'te de e, İngiltere'nin kullandığı söylem şuydu. Boris Johnson diyordu, e, e, Avrupalılar hiçbir şekilde e, İngiltere'yi kendi ülkeleri sanmasın. Tabii e, göçmen demek her zaman insanlar için bazen ya da ülkeler için kötü anlamda kullanılıyor ve e, pasif bir düşünceye sevk ediyor ama şu an İngiltere'de görüldü ki e, göçmenler olmayınca, özellikle e, e, Avrupa'dan gelen göçmenler olmayınca kamyon şoförleri yok. Bunun sonucunda ne oluyor? Petrol, e, dizel yakıt hiçbiri gelmiyor. Ve şu an marketler, özellikle İngiltere'nin en büyük marketleri Sainsbury, Tesco, Asda'da, Lidl'da veya işte onları da sayarsak e, kamyon şoförleri olmadığı için birçok raf boş durumda. Bu da ayrı bir krize sebep oldu. E, rafların boş olması insanları panik havasına tekrar e, sürükledi. Aslında bu panik havasını korona döneminde görmüştük ama bu paniği yenilemiş oldu. E, şimdi petrol krizine tekrar dönmemiz gerekirse yüz bin e, şoförün, yani İngiltere'de yüz bin ağır vasıta şoförüne ihtiyacı var. Bunları hiçbir şekilde ülke içerisinden karşılayamıyor. Yaklaşık aylık maaşları altı bin altı yüz sterline kadar veren firmalar şoför bulamıyorlar. Yani altı bin altı yüz sterlin de yaklaşık seksen bin Türk lirası ediyor.
Ee, bunun sonucunda dün akşam e, da başlayan bir akınla insanlar bir galeyana geldi ve e, ya işte ülkede benzin bitecek, mazot bitecek. Çünkü birkaç firma benzin bulamıyoruz, şoförümüz yok diyerek e, birkaç petrol firması kapattı. Şubelerini kapattı. Tabii bunlar büyük petrol firmaları, yaklaşık yirmi otuz şubesi var. Her birini kapatması elli yüz tanesinin kapanması anlamına geliyor. Ee, bunun sonucunda bu panik havasıyla beraber dün akşam izdihamlar yaşandı. Yollarda kuyruklar oluştu. Herkes petrole bir akın gerçekleştirdi ve bütün e, olan büyük firmalarda özellikle işte Jet Petrol, e, B P, Shell gibi yerlerde bulunan e, bütün benzini, mazotu bitirdiler ve onlar da yollarına, e, yollarını bariyerlerle kapatarak e, bunu halka duyurdular. Büyük bir e, şey durumu var, kriz durumu var. Bu tabii Ulaştırma Bakanı bununla ilgili bizle alakalı değil, bu olmayacak, böyle bir kriz olmayacak, benzinimiz var diyor ama insanlar bu paniği yapmaya devam ediyor. Peki e, bu mantıklı mı? Çok mantıksız bir şey. Çok mantıksız bir şey. Çünkü bunun en büyük sebebi insanların bence duyarsızlığı. Şimdi baktığınız zaman e, benzin ve mazot Arap çöllerinde bitmiş durumda mı? Almanya'da yok mu? Ya da ne bileyim e, Amerika'da yok mu? Her taraftan benzin, mazot çıkıyor. Yani bunun gelmemesinin hiçbir e, mantıklı açıklaması yok. Ama insanlar e, bunu gerçekten bir krize çevirmiş durumda. Bu da çok tehlikeli bir senaryo. Yani e, benzin elbet ki gelecek. Örneğin benzin gelmedi, ne olabilir? En fazla e, bir hafta arabanızı kullanmazsınız. Bu dünyanın sonu değil yani. Ama gelmeyeceğini de sanmıyorum. Yer altından çıkıyor. Bu e, kaynaklar da sınırsız gibi bir şey. Yani ya iki bin elli, altmışa, yetmişe göre şu anki kaynaklar gider. Tabii buradan şuna gelmemiz gerekiyor. İnsanların bu galeyan hali son derece tehlikeli. Özellikle bunu korona döneminde gördük. İnsanlar gıdaya birden hücum ettiler. Benzin, mazot benim için o kadar e, tehlikeli değil ama e, özellikle gıda son derece tehlikeli bir durum. İnsanların evlerine yüzlerce paket gıda alması demek e, bir gıda krizini e, sebep olabilir ve bunun sonucunda birçok insan açlıktan da ölebilir ya da yağmalar, savaşlar çıkabilir.
Ee, yani e, gördüğüm kadarıyla bu potansiyel çok yüksek toplumda. Bu da son derece üzüntü verici bir durum. Yani kıtlık olmadığı sürece gıdaya saldırmanın ya da petrol kurumadığı sürece e, petrole saldırmanın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda bu bize gösteriyor ki göçmenlerin, ucuz iş gücünün de çok önemli olduğunu bize gösteriyor. Bununla ilgili İngiltere'nin e, tedbir alması bekleniyor. İngiltere'nin yaptığı açıklama ise şöyle. Bizler e, e, bu zor olan kamyon sınavını biraz tabii sanırım birkaç sene içerisinde almanız gerekiyor. Öyle hemen kamyon ehliyeti alamıyorsunuz. Ağır vasıta ehliyeti alamıyorsunuz. Birkaç sene içerisinde almanız lazım. Bunu çok daha kolay hale getirip yılda yaklaşık yirmi otuz bin şoför e, e, piyasaya sürmeyi düşünüyoruz şeklinde bir açıklamada bulundu. E, bu açıklamalar tabii toplumu tatmin etmedi. Bunun üzerine Ulaştırma Bakanı e, bizler e, daha kolay vizelerle, örneğin üç aylık, beş aylık, altı aylık bir vizeyle kamyon şoförlerini kısa süreli Avrupa'dan ya da başka ülkelerden istihdam ederek bu sorunu çözeceğiz dediler. Ama kriz hali devam ediyor. Bakalım dünya bize ya da yaşam bize daha neler gösterecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler.